Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben artık yüzümü göstermeye karar verdim. Burası benim oyuncak kafem arkadaşlar. Oyuncak kafede artık parayla bir şey satmayacağım. Herkes gelip yiyebilir öylesine. Ve sipariş edebilirim. İşte burası. Hadi o zaman gel kızım gidelim. Tamam anneciğim. Merhaba İclal. Merhaba çocuklar, ne istersiniz? Bir şey, bir şey falan vereyim mi? Yok, biz bir şey istemeyecektik. Sadece arkadaşımız bugün doğum günü. Zaten bugün pazar çünkü her taraf kapalı. Ve biz de yemek yapamıyoruz çünkü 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 bir tane bebeğimiz var, o hiç durmuyor. Yemek yapamıyoruz, pasta yapamıyoruz. Hmm. O zaman ben pasta yapayım mı? Gerçekten yapabilir misin? Ki de yaparım. Hadi o zaman. Peki neyle olacak? Hmm, çilekli, muzlu ve böğürtlenli olması istiyor arkadaşımız. Onları çok seviyor. Tamam o zaman yaparız meyveli pasta. Hadi o zaman hemen başlayacağız. Öncelikle malzemelerimizi almamız lazım. Şöyle buradan kapımız yok diye pencerenin kapını kullanabiliriz. Bakın kap gibi zaten. Şöyle koyalım. Ondan sonra bize un lazım. Ondan sonra şeker lazım. Ondan sonra ne lazım? Yumurtalar lazım. Ondan sonra kaşık. Nerede? İşte kaşık lazım. Kaşığı da şöyle koyalım. Başka krem şanti. Ondan sonra bu kremadan kullanacağım. Bir de tepsi lazım bize öncelikle de. Şöyle tepsimiz var. Ben çok seviyorum. Evet, ondan sonra da e, blender, öyle krem şanti yapmamız için. Ondan sonra da ne lazım? Tam bu kadar. Evet, artık başlayabiliriz arkadaşlar. Öncelikle kabımıza üç kaşık şeker katmamız lazım. bir, iki ve üç. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Şimdi de biraz da yumurta katalım. üç tane. Bundan. Ve sonuncusu. Artık çırpalım. Evet, bir dakika çırptım arkadaşlar. Şimdi de ne katacaktım? Şimdi de beş kaşık un katmam lazım. Bakın burada un yazıyor. Bunun içine pasta koyabiliriz, ekmek koyabiliriz ve bisküvi, bisküvi koyabiliriz. Bir de kurabiye. Burada da onların İngilizcesi yazıyor. Cake pasta demek. Bread. Bread ne demektir? Dur bakayım. Bread de ekmek demekmiş arkadaşlar. Bisküvi de bisküvi demek. Evet, artık, artık şöyle koyalım. Bir, iki, üç ve dört ve beş. Evet, bu kadar yeter. Şöyle koyalım buraya. Bunu da çırpalım bir dakika. Evet, tamam yeter. Evet, şimdi bunu güzelce bir tepsiye dökeceğiz. Buradaki tepsi olur. Şöyle dökelim. Güzelce döküyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle bunu böyle koyalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi güzel şöyle diğer tarafları böyle güzelce sürelim. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu kremadan katacağım. Bakın Barbie strawberry çilek demek. Strawberry ya bir Barbie çilekli jel, yani Barbie çilekli reçel. Bundan da biraz katsam güzel olur. Şöyle şeyini açmam lazım. Heh, tamam açıldı. Şöyle güzelce sıkalım. Tamam. Şimdi bunu da güzelce yayalım. Kadar yeter. Çilekli. Çok lezzetli. Evet. Şimdi bunun krem şantisini hazırlamam lazım arkadaşlar. Öncelikle şöyle paketi açalım. Kapağını açalım. Şu burada dursun. Şöyle hepsini dökelim. Tamam arkadaşlar. İşte hepsini döktük. Şöyle bırakalım. Şimdi güzelce şey yapacağız. Bunun fişini takalım. Tamam arkadaşlar, bu kadar yeter. Şimdi krem şantinin içine şimdi bunu tepsimize dökelim. Tamam. Evet. Şöyle yaydıralım. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle kabuklar da burada dursun. Ondan sonra çöpe atacağız. Öncelikle meyvelerimizi de koymamız lazım arkadaşlar. Çilek, muz ve böğürtlen. Bunları yıkamıştım ama şunları da bir keselim. Şöyle bıçağımız ve kesme tahtamızı alalım. Şöyle öncelikle böğürtlen, muz ve çilek. İşte şimdi bunları güzelce dizelim. Ha dur. Öncelikle ortaya da e, süs olarak da bir tane limon yarısı koyacağım. Bakın çok şirin. Öncelikle böğürtleni koyacağım. Ondan sonra çilek, muz, yine böğürtlen, yine çilek, yine muz. Bir de ortaya da bu. Orası boş kalmaması için onu da koydum. Evet, tamamdır arkadaşlar. Evet. Şimdi fırına katacağım. Hemen şöyle alalım. Şöyle fırına böyle katalım.
İşte hazır. Çok güzel oldu bence. Ay şurada parçası düşmüş. Tamam arkadaşlar, çok güzel oldu. Bakın ne kadar şahane. Evet, işte koydum. Güzel bir tabak oldu. Al bakalım unicorn. Bunu arkadaşına getirebilirsin. Aa, çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Arkadaşın çok sevinecek İclal abla. Afiyet olsun. Arkadaşlar, siz pastamızı beğendiniz mi? Acaba neyli olmasını istiyordunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz ve bay bay.